Dişçiye Gidiyorum. Yazarı Mercer Mayer. Annem beni dişçiye götürdü. Bir kontrole ihtiyacım olduğunu söyledi. Kontrole ihtiyacım yoktu. Dişlerim gayet iyiydi. Ama yine de gittik. Klinikte hemşire ile tanıştık. Bize kocaman bir gülümseme verdi. Sanırım bize dişlerini gösteriyordu. Doktor bizi görmek için henüz hazır değildi. Biz de bekleme odasına geçtik. Diğer çocuklar da oradaydı. Daha büyük çocuklardan birinin tüm dişlerinde teller vardı. Annem onların diş teli olduğunu söyledi. Çok muntazam olduklarını düşündüm. Umarım benim de diş tellerim olurdu. Uzun süre beklemek zorundaydık ama burada oynayacak bir sürü oyuncak ve okunacak bir sürü kitap vardı. Benim sıram gelince hemşire beni almaya geldi. Dişçiyi tek başıma görmek zorunda kaldım ama çok fazla umursamadım. Gerçekten garip bir odaya girdik. Uzay gemisine benziyordu. Komik bir sandalyeye oturdum. Buna dişçi koltuğu deniyormuş. Hemşire önüme önlük taktı ve daha sonra dişlerimi temizleyeceğini söyledi. Çok gıdıklandım. Lavaboya tükürmemi istedi. Daha önce hiçbir yetişkin benden tükürmemi istememişti. Bu harikaydı. Ardından dişlerimin fotoğrafını çekti. Buna röntgen deniyordu. Sonra doktor geldi ve aynalı bir çubuk yardımıyla ağzımın içine baktı. Dişlerimin röntgeni de hazırdı. Doktor annemi çağırdı ve hep birlikte röntgeni inceledik. Diş hekimi bir oyuğum olduğunu ve onu hemen düzeltebileceğini söyledi. Beni yeniden dişçi koltuğuna oturttular. Diş hekimi bana bir şey vereceğini ve benim hiçbir şey hissetmeyeceğimi söyledi. Gözlerimi sımsıkı kapadım ve ona kadar saydım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben anlayana kadar diş hekimi bittiğini söyledi. Hiçbir şey hissetmemiştim gerçekten. Hey, sonra ağzım uyuştu. Bu çok garipti. Dilimi hissetmiyorum. Doktor dişimde bir delik açıp oyuğumu temizleyeceğini söyledi. Ağzımda çok gürültü vardı ama gerçekten hiç acıtmadı. Diş hekimi bitirdikten sonra beni annemin yanına gönderdi. Hemşire de bana bedava ikramda bulundu. Biliyor musun, dişçiye gitmek o kadar da kötü değildi. Sadece beni birazcık yordu.